Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Meltem TURUNC. Bugün sizlere İngilizce'de tense'lerden gelecek zamanı anlatacağım. Be going to, future tense. Şimdi her zaman sormamız gereken sorular vardı. Bu dersin sonunda bunlara cevap verebileceksiniz arkadaşlar. Veremiyorsanız zaten baştan dinleyelim videoyu. Ee, diğer tense'lerle de aynı şeyleri uyguluyoruz. Şimdi bir, nerelerde kullanılır? İki, Türkçe karşılığı nedir? Üç, yardımcı fiil nedir? Çok önemli yardımcı fiil biliyorsunuz İngilizce'de. Dört, hangi zaman ifadeleri veya ifadeler kullanılır? Nasıl kurulur? Şimdi bakacağız arkadaşlar. İlk sorumuzdan başlayalım. Nerelerde kullanılır? Bundan bir önceki dersimizde yine gelecek zaman görmüştük. O da will'di. Basit gelecek zamandı. Plansız olandı. Bu da planlı olan e, gelecek zaman. İngilizce'de iki tane gelecek zaman var. İkisinin ayrımını yapacağız şimdi. Ee, daha önceki planlanmamıştı. Bu önceden planlanmış ve gerçekleşmesi yüksek olasılıklı durumlarda kullanılır arkadaşlar. Bunda bir kanıt vardır. Ee, örnek cümlelerden de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Türkçe karşılığı nedir? Will'deki gibi, will gibi ecek, acak anlamına geliyor. Be going to. Yardımcı fiil be going to'dur. Parantez içinde yazdım çünkü be fiili İngilizce'de am, is, are olarak bu konuda çekimlenecek. Hangi zaman ifadeleri kullanılır? Tomorrow, soon, in two days, next summer. Gelecekle ilgili yarın, yakında, iki gün içinde, gelecek yaz gibi ifadeler kullanılır. Gelecekle, gelecekte olacağını olayın ifade eden şeyler kullanıyoruz, kelimeler kullanıyoruz. Cümleler nasıl kurulur? Bakalım, çok basit bir zaman aslında. I, you, I'dan sonra am, he, she'den sonra is, we, you, they'den sonra are geliyor. Bunlar olumsuz olsaydı am not, is not ya da isn't, are not ya da aren't olurdu. Her zaman olduğu gibi sorudaysa am, is, are cümlenin başına gelirdi. Özneyle yani yer değiştirirdi. Şu şekilde arkadaşlar. Hemen arkasından going to getiriyoruz. Hepsinde aynı bakın. Olumlu, olumsuz ve soruda aynı. Hemen to'dan sonra İngilizce'de genellikle to'dan sonra fiil takı almaz. Yalın halde bir fiil getiriyoruz. Bu da hepsinde aynı. Değişen ne burada? Be fiili yani am, is, are çekimleniyor arkadaşlar. Going to, bu am, is, are going to gördüğünüz zaman bunu gitmek olan go ile karıştırmayın. Bu will gibi ecek ya da acak anlamına gelir cümlede. Burada etmeyecek, burada da edecek mi gibi bir soru.
Şimdi iki tane şey söyledik. Biri planlı yapılacak işler için önceden planlanmış. We are going to have a picnic next Sunday. Burada bana gelecek zaman olduğunu bildiren ipucu. Her zaman İngilizce'de zaman ifadeleridir. Zaman genellikle sona gider. Bakalım are going to'nun cümleye kattığı anlam ecek. Burada will olsaydı o da aynı anlama gelecekti. Gelecek pazar pikniğe gideceğiz. Ecek are going to eşittir bu şekilde. Neden are oldu? We olduğu için to be fiilini çekimledik. We'den çoğullardan sonra are gelir. İkincisinde bir şeyin olacağına dair güçlü bir delil, kanıt olduğunda kullanılır. Yüksek olasılıklı demiştik. Look at the baby's eyes. Bebeğin gözlerine bak. It is going to cry. Burada it dediği bebekten bahsediyor. E, be fiilini yine çekimledik. Is geldi bu sefer. Am is are'dan hangisi gelecek? Biz buna karar vereceğiz sadece. Tekillerde is gelir. Going to kullandım. Cry fiiline hiçbir takı gelmedi arkadaşlar. Cry'a da S koymayın, ing koymayın. Arkadaşlar öğrenciler çok seviyor. E, fiilleri ing takısı getirmeyi. Siz sadece going to'yu ekliyorsunuz. Bebeğin gözlerine bak, ağlayacak. Bakın kuvvetli bir kanıt var. Demek ki bebeğin gözleri yaşlanmış, ağlayacağı kesin. Ya da çok kullanılan bir örnek, kara bulutlar var, yağmur yağacak. Bu bunu will'le karıştırmayın arkadaşlar. Will'de plansızdı, burada planlıydı. Bir de çok kuvvetli kanıt olduğu zaman going to'yu kullanacak. Artık çünkü bu olayın olması kesindir, kesinleşmiştir. Bebeğin gözleri sulanmışsa ağlayacaktır. Böyle düşünelim. O yüzden burada da going to yapısını kullanıyoruz. Şimdi birkaç tane gördüğünüz yapı çok basit. Am is are'ı çekimleyecek. I'dan sonra am, tekillerden sonra is, çoğullardan sonra are getireceğiz. Bir de going to'yu hepsinde getiriyoruz. Parantezin içindeki fiili olduğu gibi yazacağız. Olumsuza, soruya da dikkat edelim. Şimdi burada e, soru um, işareti var. Evet, çıkmamış. E, seremoni, yarınki seremoni. Yarın dediği için bu gelecek zamanlı bir cümledir. E, ne yapacağım? You'dan önce are getirmem gerekiyor. Watch nasıl getireceğim? Hepsinde going to'yu getiriyordum. Yanına da watch'ı getireceğim. Going to watch. Gary not demiş. Gary tekil olduğu için is kullanacağım. Not'ı yanına getireceğim. Going to'yu kullanacağım. Visit'i olduğu gibi getireceğim. Is not ya da isn't diyebilirim. Isn't going to visit. Uh, his cousin today because he's tired. Bugün kuzenini ziyaret edemeyecek çünkü yorgun. Üçüncü sorumuza bakalım. Yapısı çok basit olduğu için çok fazla örneğe gerek yok. Bunlar yeterli olacaktır. Pazar günü diyor. Gelecekte bir zaman ifadesi kullanmış. Gelecek zamanla ne yapacağım? Odamı boyayacağım diyeceğim. I'dan sonra am getiriyorum. Going to paint olduğu gibi.
The guest diyor. S takısına dikkat edin. S takısı çoğul takısıdır. Çoğullardan sonra are gelir arkadaşlar. Are going to bring'i olduğu gibi getireceğim. Misafirler kendi yiyeceklerini bring getir ecekler. Cümleye are going to'nun kattığı anlam ecek, acek. There are black clouds in the sky. Bunlar daha önceden planlanmış olaylardı. Bakın bir toplantı varsa, bir gün belirtiliyorsa, tarih belirtiliyorsa, gelecekle ilgili bir ifade varsa gelecek zamandır demiştik. Planlanmış eylemler için kullanılır. Burada da az önce bahsettiğim çok olması çok muhtemel, yüksek bir kanıt var öncesinde. Bak gökyüzündeki bulutlar var diyor. Gökyüzünde bulutlar var. Ne olacak bugün? Yağmur yağacak. Bir de siyah bulutlar bunlar. Yağmurun yağacağını kesin olduğunu sana önceden bir cümleyle ifade ediyor. Sana ipucu veriyor. İpucunu kaçırma. It tekil olduğu için havadan bahsediyor. Is getireceğiz. Going to arkasından da rain'i yanına yazacağız. To'dan sonra gelen yalın halde gelir dedik İngilizce'de genellikle. My mother, benim annem. Benim annem bir tane olduğu için is gelmesi gerekir. Going to'yu koyuyorum. Cook'u yazıyorum. Uh, for us later. Annem benim için akşam yemek yapacak. I had better sleep. Ee, burada kısaltmasını yapmış. Uyusan iyi olur. Sabah yine bakın sabah erken kalkacağı önceden planlanmış bir durum. I'dan sonra am going to'yu kullanacağım. Get up getireceğim. I am going to get up early in the morning. Sabah erken kalkacağım oldu. Burada soru işareti var. Tomorrow var. Tomorrow yarın demek, yine gelecek zamanda kullanılan bir zaman ifadesi. Seninle yarın gelecek miyim diye sormam gerekiyor. Çünkü soru işareti var. I'dan önceye getireceğim bu sefer. Buradaki boşluğa am is are'dan birini getireceğim. Am getiriyorum. Am I going to hepsinde kullanıyordum. Come'ı olduğu gibi getiriyorum. I am I going to come with you? Seninle yarın gelecek miyim? Bu kadar basit arkadaşlar yapısı. Ecek acak anlamına geliyor. Planlanmış veya yüksek muhtemel olması e, çok e, kesin durumlarda kullanılıyor. E, iki tane şey söyledik. Bir de sonundaki zaman ifadesine dikkat edeceğiz. Yarın, tomorrow olur, next olur, in two days, iki gün içinde olur, soon olabilir, yakın zamanda. E, şimdi daha önce bir de will'i görmüştük. Bundan bir önceki videoda izlemediyseniz onu da mutlaka izleyin arkadaşlar. Will de going to'da ecek acak anlamına geliyor. Going to'da dikkat etmeniz gereken şey be fiilinin çekimlenmesi. Çoğullarda are, tekillerde is, I'dan sonra da am şeklinde geliyor dedik. Bir de şöyle bir durum var. Daha sonra bundan sonraki videomda will ile going to'nun ayrımı ile ilgili bir test hazırlayacağım. Onu da birlikte çözeceğiz. Daha iyi oturacak. Ama şunu söyleyeyim şimdiden. E, will ve e, going to tercih etmeniz gerekiyorsa ki bu okuldaki sınavlarda sık sık sorulur. Bu zaman ifadeleri varsa tomorrow, today, in the morning, next, soon varsa going to'yu tercih ediyorsunuz. Cümlenin başında I think, I hope, I am sure kişinin şahsi fikrini belirten ifadeler varsa da will'i seçiyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olun ve takipte kalın.